Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Dolphin Karavan'dayız. Az önce bir biliyorsun otokaravan çekimi yaptık. Şimdi bugüne kadar size tanıtmadığım bir kişiyi tanıtacağım. Dolphin Karavan kimdir? Kimler yönetir? Sahibi kimdir? O kişi bugün denk geldi. Dolphin Karavan'ın sahibi, kurucusu İsa Türkmen Bey ile birlikteyiz. Onunla ilgili sorularımızı soracağız ve size onu tanıtacağım arkadaşlar. Evet İsa Bey merhaba. Sizi önce tanıyalım.
Merhaba, merhaba. İsa Türkmen ben. 2008 yılında karavan imalatına başladım. 2008 yılından önceki işim VIP Design, araç tasarımlarıydı. 2008 yılında VIP araç tasarımlarını bıraktım. Tamamen motokaravana yöneldim. Geçen yıldan bu yana da çekme karavan modellerimizle sektörde hizmet veriyoruz.
Evet, sizin karavanlarınızı zevkle izliyoruz. Çekimlerinizi yapıyorum. Hakikaten bugüne kadar nasip olmadı size tanışmamız. Yani tanıştık ama bir türlü bir araya gelip çekimleri yapamadık, sizi tanıyamadık.
Evet.
Karavan konusunda oldukça uzmansınız. Bununla ilgili bir eğitim var mı yoksa bir hani bir marangozluktan gelen ya da...
Biz tamamen alaylıyız Şansal Bey bununla ilgili.
Evet.
Tamamen çekirdekten mobilya altyapılı, mobilya kökenliyiz.
Evet.
Sadece hayatımızda bir dönüm noktası VIP araç tasarımlarına yönelmek, kütüphane tarzı araçlar yapmak, ticari araçlar yapmak, otobüs ve servis hattı araçları yapmak. Bunlar bu konuda aracın iç kimliğini tanıma adına bize çok yardımcı oldu.
Evet.
Altyapımız buradan geliyor. Karavana başlamamızdaki en büyük etkenlerden bir tanesi de buydu. Sektöre girdiğimiz yıllarda da karavan imalatçısının sayısı da azdı yine piyasada. Çıkardığımız ürünler o günden talep gördü. Şükür bugünlere kadar gelebildik.
Şimdi genelde motokaravan yapıyoruz. Motokaravan konusunda hatta ben sizi zamanında kendim de karavan almak için buraya geldiğimde sizle böyle bir şeyimiz olmuştu.
Evet.
Sonra çekme karavana döndünüz. Çekme karavan şu an daha mı revaçta ki çekme karavana döndünüz?
Önümüzdeki yıllarda maalesef insanların motokaravanlarda bütçe planlaması yapma konusunda zorlanacağı kanaatindeyim. Çünkü geçen yıldan bu yana fiyatlarla ilgili maalesef döviz kurunu da baz alırsak, enflasyonu da baz alırsak ciddi artışlar var. Birinci konu insanların daha rahat ulaşabileceği ürünler yapmak. İkinci konu bütçelerini daha net kontrol edebilmelerini sağlamak ki karavancılık sektörü şu anda Türkiye'deki birçok insanın karavan edinme gibi bir hayali var. Fakat takıldığımız nokta bütçe planlamaları. Motokaravanda da biz farklı tasarım araçlara girmeme kararı almıştık belli bir süreden bu yana. Buradan yaşadığımız iş kaybını çekme karavanla telafi ediyoruz. Çekme karavan bizi imalatta üzmeyen bir iş. Standart.
Aynı modeli, aynı tasarımı, aynı yapıyı arkadaşlarımız devamlı uyguladığı için burada hem el alışkanlığı hem daha temiz imalatlar üretmek noktasında daha başarılı olan bir durumu var. Bu önümüzdeki günlerde de yine farklı çekme karavan modelleriyle yine piyasada olacağız. Tabii ki motokaravan işimiz de devam ediyor yine.
Voyager 390 diye karavan yapıyorsunuz.
Evet.
Çok çok güzel yapıyorsunuz. Çekimlerini yaptım ben, kanalımda yayınladık. Kanalımızda aslında yayınladık. Birlikte yaptığımız kanal.
Evet.
Bu kanalımız da günden güne ivme kazanıyor. 2 ay olmasına rağmen oldukça bir takipçi ve izlenme rakamlarına ulaştık. Voyager hakikaten çok güzel bir karavan.
Evet.
Kullandığınız malzemeler çok çok kaliteli. Bunları seçerken siz mi seçiyorsunuz? Kalite çünkü önemli bir ivme. Bu konudaki hassasiyetiniz hakikaten takdire şayan bence.
Evet. Şimdi bu noktada biz motokaravan imalatı yapar gibi çekme karavan imalatı yaptığımız için ortaya doğru bir ürün çıkarma noktasında başarılı olabiliyoruz. Yani bizim motokaravanı da çekme karavanı da üretirken önceliğimiz fiyatı nasıl aşağı çekebiliriz kısmı değil. Fiyatı aşağı çekmek ürünle bir yerden çalmadan çok da mümkün olmuyor.
Evet.
O yüzden bizim öncelikli derdimiz bu değil. Öncelikli derdimiz insanlara izahatını yapmadan göğsümüzü gere gere ürünümüz bu deyip ürünün kendi kendine sattırması üzerine kurulu bir politikamız var. Önceliğimiz de maliyet olmayınca doğru ürünleri kullanmak olunca ortaya bu sonuçlar çıkabiliyor.
Şimdi aslında burada sizin en çok beğendiğim tarafınız, Dolphin Karavan daha doğrusu, garanti vermeniz. Bu garantiyi bize anlatır mısınız biraz?
Evet. Ürünlerimize standart olarak 2 yıl garantimiz var ama biz hiçbir zaman 2 yıllık bir garantiye bağlı kalmadık. Daha doğrusu hayatımıza katılan müşterilerimizin %98 için bunu söyleyebilirim. İşin finalinde hep dost edindik. Benim çok fazla dostum vardır. Yani örneklemem gerekirse ben 2 yıl önce tanıştığım, karavanı yaptığım bir büyüğümüzün, bir abimizin bana eşinden, dostundan, çevresinden 8. 9. araç göndermesine şahit olabiliyorum.
Evet İsa Bey, az önce yukarıda sizle görüştük. Bir de şirketinizin önünde dedik sizle bir şeyimiz olsun. Dolphin Karavan'ı da şöyle bir tanıtalım.
Evet.
Evet, şimdi sizin hakikaten yaptığınız işlerde sizin de el emeğiniz oldu görüyorum. Sanırım her karavanda bir eliniz var. Doğru mu?
Evet, yani yaptığımız modellerde modelleme kısmını, yeni tasarımlar kısmında her zaman işin içindeyim. Zaten çalışmaktan mutlu olabiliyorum. Öyle bir tabiatım var.
Evet.
Çalışmayı seviyorum. Doğal olarak da her karavan içerisinde bir şekilde varım.
Peki şimdi genelde karavan alacaklara, almak isteyenlere bir öneriniz var mı? Yani nasıl bir yol izlemeleri gerekir? Size mi önce gelmeleri gerekir? Nedir bir öneride bulunmak istersiniz?
Kesinlikle illa biz olarak değerlendirmeden aracını yaptırmayı düşündükleri imalatçılarla bir ön görüşme kesinlikle yapmaları lazım. Talepleri, kişiye özel tasarımlar, yatak kapasiteleri, koltuk taşıma kapasiteleri, yani müşterilerimiz bununla ilgili her konuda, karavanla ilgili her konuda bilgilendirilmesi gerekiyor.
Beraber dizaynlarını, tasarımlarını yapıp belli bir sonuca ulaşmamız gerekiyor.
Peki ben size geldim, bir karavan almak istiyorum. Bu motokaravan, yani bir panel araç getirdim. Hani bu Fiat Ducato veya Boxer, Peugeot, bir de neydi bunda?
Evet.
Citroen galiba.
Citroen Jumper, evet.
Ben size bu aracı verdiğimde bana ne kadar zaman içerisinde istediğim donanımları yapıp vermeye zamanınız var?
Evet. Şöyle ifade edebilirim. Biz 5 günde bir tane Ducato ya da PSA grubundan herhangi bir aracın imalatını sonlayabiliyoruz. Bu durum aslında geldiğinizdeki elimizde iş yoğunluğuyla alakalı bir durum. Fakat hiçbir zaman 3 ay gibi bir süreye geçen bir teslim tarihimiz yok. Yani bugün yarın içeri girecek bir araca da yine 3 ay teslim süresi vereceğiz. Fakat biz tüm personelimiz anlamında o araçta 5 gün çalışıyor olacağız. Yani 5 mesai saati, mesai günü çalışıyor olacağız. Ama dediğimiz gibi aracı sıralamaya aldığımız için şu an arkanızdaki araçları da çekebilirsiniz. Bunlar sıfırdan imalat ve tadilatlık arabalar. Sırasını bekleyen imalata gelecek ve teslim tarihinde ya da öncesinde teslim edilecek.
Şimdi bütün bu araçlar o zaman karavan olmayı bekliyor, doğru mu?
Tabii ki tadilattan sıfırdan imalat, burada içeride yine yan iş yerimizde işleri devam eden araçlarımız var.
Çekme karavanda da termin tarihi yine aynı mı? Yine 3 ay mı?
Komple bizim termin tarihlerimiz elimizdeki iş yoğunluğuyla alakalı. Çekme karavanda zannederim şu an 4 ay civarındayız. Voyager'la ilgili ciddi bir siparişimiz doğdu. Voyager'da bile yine şu anda ayda 6 adet kadar araç üretebiliyoruz. Bu yıl yeni bir modelle beraber aylık üretim kapasitemizi onun üzerine kesinlikle çıkartacağız. Ama dediğimiz gibi bekleme süreçlerimiz yine çekme karavanda da 4 ayın altında olmayacak aşağı yukarı.
Voyager karavanınızı inceledim. Hakikaten çekme karavanda bana göre çığır açtınız.
Evet.
Çok çok güzel bir ürün. Zaten kanalımızda da isteyen izleyenlerimiz bunu görebilir.
Sıradan bir ürün olmadığı kanaatindeyim. Kimlikli bir ürün haline aldı.
Evet.
Voyager'ı 1 kilometreden görsem farklı yapısı sayesinde tanıyabiliyorum Voyager'ı. Bizim hayatımıza çok şeyler kattı. İnşallah kullanıcıların da hayatına renk katacaktır diye düşünüyorum.
Çok da güzel renkler de sanırım biri siyah, biri kırmızı, değil mi?
Evet. Voyager dediğimiz modelin belden altı siyah olmak kaydıyla belden üstünü kırmızı, bordo, turuncu, beyaz, alkobent renklerini tamamını renklendirmemiz mümkün.
Evet.
Ama çok giden renklerimiz beyaz, siyah ve kırmızı siyah. Ve bir de antrasit siyah rengimiz var. Bunlar çok giden renklerimiz.
Peki bu çekme karavanlarda 750 kilo ibaresi var. Bu altı mı üstü mü oluyor sizin ürettiğiniz karavanlar?
Voyager'lar tam donanımını kullandığımızda, yani aküleri, panelleri, tentesi, webastosu, boileri gibi tüm donanımları yerleştirdiğimizde aracımız aslında 1000-1100 kilogram civarında. Şimdi yeni çıkartacağımız modelimiz 3 metrelik yine 4 kişilik yatak kapasiteli bir ürünümüz olacak. Bu ürünümüz orijinal 750 kilo altı olacak. Voyager'ımız artık O2 belgeli olarak satışta olacak her zaman gibi.
Bu O2 belgesi olunca sanırım ehliyeti değişiklik oluyor, doğru mu?
Evet, buradaki tek handikap her yıl muayenesinin olması ve insanlara yeni bir BE sınıfı ehliyete ihtiyaç duyması.
Peki Türkiye'nin bu karavanla ilgili gelişmesini nasıl yorumluyorsunuz? Sanırım bu pandemiden sonra bu biraz daha talepler arttı.
Evet, evet.
Yani şu anda baktığımızda evet ciddi bir karavana talep var ama ben hala Türkiye'nin bu noktada emekleme noktasında olduğu kanaatindeyim. Çünkü karavan imal etmekle bitmiyor. Bunun altyapılarının neredeyse tüm şehirlerimizde olması gerekiyor. En büyük yaşanan problemlerden bir tanesi bu. Özellikle müşterilerimizin bize ilettiği yanlış parklama ya da belediyelerin altyapısı noktasında ya da insanların araç park edebileceği yerler anlamında bir çalışmasının olmaması bir karavan kirliliği ortamı oluşturuyor. Bu park noktasında da olabilir. İnsanların karavanı park edip yaşadıkları alanlar içerisinde de olabilir. Öncelikle bunun bir altyapısının yapılması gerekiyor. Ama maalesef bizim Türkiye'de biliyorsunuz her olay önce bir işe başlanır, daha sonra altyapı devreye girer. Kısa zamanda inşallah belediyeler bu konulara çözüm bulur.
Ama sanırım tabii Türkiye karavanda son birkaç yılda yani gerçi işin içinde yıllardan beri varsa ama yani son birkaç 2-3 yıldan beri büyük bir talep oluşması ve sanırım belediyeler bu konuda tabii ki haklı olarak böyle bir talepleri düne kadar yoktu insanların.
Evet. Evet.
Karavanla ilgili talepler yeni yeni oluşmaya başlayınca belki yapılandırma olacaktır.
Evet.
Kamping alanlarımız oldukça az sanki.
Evet.
Mesela ben geçen sene Antalya Adrasan'a gittim.
Evet.
Kimse karavan park edemez diye bir yazı vardı. Herkes karavan şeyini yasak. Şimdi Adrasan güzel bir yer, Çıralı güzel bir yer ama karavan kampı yok.
Evet.
Velhasıl böyle bir sorunlar yaşıyoruz.
Yani durum konunun özel işletmelerle çözülemeyeceği kanaatindeyim ben. Sayıları ve miktarları az kalacak ve rakamsal anlamda muhtemelen karavancıları tatmin etmeyecek rakamlar karşımıza çıkabilir. O yüzden kesinlikle belediyelerin bu işe el atması gerekiyor. Tabii ki bu bence karavan turizmi adı altında bu iş ayrı bir değerlendirilmeli.
Evet. Peki
Tek başına belediyelerde yeterli olacak kanaatinde değilim bununla ilgili.
teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Söylemek istediğiniz son bir söz var mı?
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Yani bir Dolphin Karavan olarak bir duyurunuz varsa da zevkle yayınlamak isteriz.
Çok yakında yine siz de çekimlerinde bulunacaksınız muhtemelen. Yeni modelimizi hızlı bir şekilde piyasaya süreceğiz. Yine insanlarımızı da misafir edip çekme karavanda, motokaravanda ihtiyaç taleplerini karşılamak isteriz.
Teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için. Dolphin Karavan'a daha güzel, daha iyi işlerde görmek üzere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.